Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İlahi, bütün mal ve mansıp sahipleri kapılarını sürmelediler. Senin yüce dergahının kapısı ise bir dileği olanlara her zaman açıktır. Ya Rabbi ve ya İlahi, ey Rabbim, haysın, kayyumsun, uykudan, uyuklamadan münezzeh ve müberrasın. Gece karanlığıyla mevcudatın üzerini örtünce döşekler de seriliverdi ve sevenler sevdikleriyle baş başa kaldılar. Sen, senin yolunda, sana ulaşma istikametinde cehd-u gayret içinde bulunanların biricik sevgilisi, benim gibi yalnızlık gurbetine maruz kalanların da yegane enisisin. İlahi, ulu dergahına sığınan bu kimsesiz kulunu kapından kovacak olursan, ben gidip hangi kapıya iltica edebilirim? İlahi, yakınlığından mahrum edersen beni, o zaman kimin yakınlığını umabilirim? İlahi, şayet sen bana azap etmeyi murat buyurursan, ben biliyorum ki cezalandırılmaya fazlasıyla müstahakım. Fakat affınla sarıp sarmalarsan, yine biliyorum ki o da senin lütuf ve keremindir. Ya Seyyidi ve ya İlahi, marifet erbabı kulların seni bulduklarında senden başka ne varsa hepsinden yüz çevirmişlerdir. Salih kulların senin fazlınla necata ermiş, taksiratı pek çok günahkarlar da tevbe ya Rabbi deyip yine senin kapına yönelmişlerdir. Ey affı güzel Rabbim, ne olur affının serinliğini ve marifetinin halavetini benim ruhuma da duyuruver ve beni onlarla doyuruver. Her ne kadar ben bunlara layık olmasam bile haşyetle huzurunda iki büklüm olup ikabından sakınılmaya layık olan da, mücrimlerin günahlarını bağışlama şanına yaraşan da yalnız sensin Allah'ım. Allah'ım, hak ve hakikati görmeye, Hakkın kapısını bulmaya ve o kapının önünde durmaya muvaffak kılan hiç şüphesiz sensin. Bu kulunu ayrıca Hakk'ın davetçisi ve dellalı olmakla lütuflandıran da sensin. Şimdi sen o davet ettiğim kullara vuslat nasip eder de beni vuslattan men edersen o zaman vay benim halime. Onlara ihsanda bulunur da beni mahrum bırakırsan o zaman esefler olsun hali pürmelalime. Onları kabul eder de beni kovarsan yazıklar olsun benim acınacak zavallı halime. Allah'ım, İzzet ve celaline kasem olsun ki huzurunda durmaya layık birisi olmadığımı çok iyi biliyorum. Kullarından gizli kalmış o kadar çok ayıbım var ki o kusurlar yüzünden senin sevgini hak etmediğimin de farkındayım. Lakin ey Rabbim, tutunacak bir delili ve ifade edecek bir mazereti olmayan, bununla beraber hatalarını telafi etmek isteyen, hem seyyidinden kaçmış hem de onun gazabından ve kovmasından endişe eden bir köleye düşen bir vesile ve şefaatçi ile tekrar efendisine teveccühte bulunmak değil midir? İşte bu mülahazalarla, bu düşüncelerle Allah'ım, huzuruna bu kez de nezdinde şefaati kabul aziz kullarını vesile ederek geliverdim. Ne olur, kovulmaya müstahak olsam bile kabul ettiğin kulların yüzü suyu hürmetine kapından uzaklaştırma Allah'ım. Mahrum bırakılmaya layık olsam bile rahmetine mazhar kıldığın kulların hakkı için bana da merhamet eyle. Beni bir yay gibi eyleme ki oku fırlatır da ok bir türlü yerinden ayrılmaz. Başkalarının söküklerini tamir edip de kendisi hep üryan duran bir iğne ya da kendisini yakarak başkalarını aydınlatan bir mum gibi de eyleme Allah'ım. İlahi, sen en iyisini bilirsin ki ikramda bulunmak için evine davet ettiği misafirlerin içinde bulunan bir tufeyli ve bir miskini geri çevirmemek kerem sahibinin şanındandır. Sen Ekramül Ekramin ve Erhamur Rahiminsin. Merhamet buyur ya Rahman, ya Erhamer Rahimin. Allah'ım, insanlık aleminin en şereflisi, bütün iman hakikatlerinin madeni, İhsan tecellilerinin mukaddes mahalli, Rahmani sırların merkezi, Nebiler gerdanlığının şaşalı incisi, peygamberler ordusunun seraskeri, mükerrem elçiler kervanının yanıltmaz rehberi, topyekün insanlığın en faziletlisi, İzzet sancağının sancaktarı, ezel sırlarının şahidi, sabikûn evvelin nurlarının müşahidi, seçkin mevkilerin muşahhas ahlakı, Halil-i Azam, Habib-i Ekrem, Efendimiz ve Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam ederek bunları senden diliyor ve dileniyoruz. Ne olur Allah'ım bizlerin de dualarımızı kabul eyle, dualarımıza kabul mührünü vuruver Allah'ım. İlahi, gallakatil muluku ebvabaha ve babuke meftuhun lissailin. İlahi, gâretin nucum ve nâmetil uyun ve entel hayyul kayyumul lezî lâ te'huzuhu sinetun ve lâ nevm. İlahi, furişetil furuşu ve halâ kullu habibin bihabibihi ve ente habibul müctehidin ve enisul müstevhişin. İlahi, in daratteni an babike fe ila babi men elteci. İlahi, in qada'teni an cenabike fe cenabe men erteci. İlahi, in azzebteni fe inni müstehikkun lil azab ven nikam. Ve in afevte anni fe ente ehlul cudi vel kerem. Ya seyyidi, leke ehlasal arifun ve bifadlike necas salihun ve bi gufranike enabel mukassirun. Ya cemilel afvi, ezikni berda afvike ve halavete ma'rifetik. Ve in lem ekun lidhâlike ehlen fe inneke ehlut takva ve ehlul mağfireh. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.